Efendim, kamuoyunda 7. Yargı paketi olarak bilinen İcra İflas Kanunu ve bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi genel kurulda kabul edildi. Teklif resmi gazetede yayımlandıktan sonra yasalaşacak. Peki paketin içeriğinde ne tür yenilikler var? Akit Haber ekibi sorunun yanıtı için hukukçularla buluştu. İcra İflas Kanunu ve bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi, yani 7. Yargı paketi değerlendirmelerin ardından genel kurulda kabul edildi. Düzenleme kapsamında avukatlık ve adli yardım sistemine ilişkin detaylar, arabuluculuk, göçmen kaçakçılığı cezaları, savunma sanayi düzenlemeleri gibi maddeler yer alıyor.
Konut hacizleri için artık hakim kararı gerekiyor.
Birçok yeniliği içerisinde barındıran 7. Yargı paketi meclisten geçti.
Genel kurulda kabul gören teklif resmi gazetede yayımlandıktan sonra resmen yasalaşmış olacak. Akit Haber Adalet Bakanlığı tarafından çalışmaları tamamlanan paketin içeriğindeki düzenlemelerin detayını Avukat Burak Evci'ye sordu.
Peki paketin içerisinde neler var?
Şimdi bu paketin içerisinde özellikle icra hukuku ile alakalı düzenlemeler halkı yakından ilgilendiriyor. Bununla alakalı olarak aile bireylerine ait olan kişisel eşyalar haczedilemeyecek ve yine aile bireylerinin ortak kullanımına ait olan tüm eşyaların hacizi mümkün değil artık. Yine ayrıca taşkın haciz, aşkın haciz dediğimiz bir müessese vardı. Yani borçlunun borcundan daha fazla haciz yapılması dönem dönem gündeme gelebiliyordu. Artık taşkın haciz de yapılamayacak.
Düzenlemelerde göçmen kaçakçılığı ile ilgili suçlarda da kapsam genişletildi. Ayrıca mesleğe yeni başlayan avukatlara da kolaylık sağlanacak.
Göçmen kaçakçılığı ile alakalı suçta kullanılan araçlar daha önce de müsaade altına alınıyordu. Yeni düzenleme ile birlikte suçun alt limiti 3 yıldan 5 yıla çıkartılmış oldu. Mesleğe yeni başlayan avukatlardan ilk 5 yıl baro kesenekleri alınmayacak.
Öte yandan yargı paketinde çocuğu hasta olan kadın hükümlülerle ilgili de önemli değişikliklere gidildi.
Çocuğunun hastalığı nedeniyle kadın hükümlülerin cezaları 1 yıla kadar ertelenebilecek. Ertelemeler her seferinde 6 ayı geçmeyecek şekilde 4 sefer yapılabilecek.